Kardeşlerim dizisi yeni bölümde neler olacak? Asiye ve Doruk sevgili olacak mı? Kadir Ömer'e gerçekleri anlatacak mı? Suzan ölecek mi? Şimdi hepsini bu videoda göreceğiz. Öncelikle Asiye ve Doruk birbirine çok yakışıyor diyorsanız, ayrıca Asiye Doruk'a bir şans tanısın istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenin, hep birlikte sayımızı görelim. Yeni bölümde Doruk gün geçtikçe Asiye'den etkilenecek. Asiye ise şimdilik Doruk'tan uzak duracak. Çünkü Asiye Enson Müzik Kulübü'nden ayrılmıştı. Doruk Asiye için çabalayacak, hatta Doruk Asiye ile tekrardan çalışabilmek için elinden geleni yapacaktır. Doruk bu sürede Asiye'ye aşık olacak ama Asiye şimdilik Doruk'a şans tanımayacak. Doruk ne olursa olsun çabalamaktan vazgeçmeyecek. Bunu gören Asiye Doruk'u tanımak isteyecek. Asiye Doruk ile hayatına yeni bir başlangıç yapacak ve sevgili olacaklar. Bu aşkın önünde her zaman Harika engeli olacak. Harika Doruk'u kendisine takıntı haline getirecek ve onu elde etmeden rahat edemeyecektir. Diğer yandan Ömer ise Melisa'nın Kadir'i sevdiğini biliyor. Ömer bu durumu öğrenecek ve sinirlenecek. Kadir Melisa'dan uzak durmaya çalışacak. Daha sonradan Kadir ile Melisa daha da yakınlaşacak. Ömer bu durumdan hiç hoşnut olmayacaktır. Bu yüzden Kadir ile Ömer arasında ciddi bir sürtüşme olacaktır. Sizlerin görüşleri ne, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.